Bugün korkacağız abi. Bugün altımıza edeceğiz. Haberiniz olsun abi. Bu ne lan? Ne, ne biçim bir eve girdik ya? Bu ne abi? Bolt F. Allah! İyi ki doğdun İlhan'ım. <laughs> Allah. Andre! Ulan!
Andre!
Andre nerede lan?
Andre!
Andre! Ulan!
Clancy, you see where Andre went?
Banyodan ses geliyor. Banyodan ses geliyor. Abi vallahi ses geliyor. Ben buraya nasıl gireceğim şimdi? Andre! Oğlum! Hot. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Resident Evil yedi. Bugün korkacağız abi. Bugün altımıza edeceğiz. Haberiniz olsun abi. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Oyunu başlatıyorum. Vallahi girdim, billahi girdim. A Geri sayım var. Yo, geri sayım da değil. Basayım mı? Aha. Dur bakalım ne oluyor baba. Tık. Aa benim lan oyundayım şu an. Ne oluyor? Chat hazır olun. Oy. Get out of the house. Evden çık diyor. Çıkarız baba, sıkıntı yok. Uy, bu ne biçim ortam? Bunlar yürü. Ona ha yok, yürümeyi de bilmiyor sanki. Arkadaşlar ortama bakar mısınız? Cinleri evden çıkartmak için herkes bir like atsın. Like başına gidiyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Anne! Dur lan, rüzgardan korktum abi, ben bu oyunu nasıl oynayacağım? Rüzgardan korktum. Dur bir şey yok, dur dur, sakin sakin. Korkacak bir şey yok. Televizyon kapat. F. Video çek. Ha, videon yok diyor. Tamam buluruz baba. Buluruz. Biri burada kal. Abi içeride biri yürüyor. Allah senin belanı ya. Açılıyor mu kapı? Allah belanı. Himmet abi. Alo. Şuna bak. Hayatta bu kapıya girmem. Bu kapıya ne olmuş lan böyle? Ha aç. Aa yapıştı. Uy yapışıyorum. O kapıdan girme. Aa dışarısı gündüz mü? Işık mı var orada? Hadi canım. Bunlara ne derler arkadaşlar? Ne derler lan bunlara? Bunlar ne diyorlardı ya? Vudu mu, mudu mu, cudu mu? Abi bu ne? Aynen kendimi görüyorum. Şu resmi çeviremiyorum değil mi? Etrafa iyi bakmamız lazım arkadaşlar. Oy yukarısı karanlık. Dışarıdan ses geliyor ha. Çöp bunlar, her yere didik didik bakmam lazım. Abi şu grafiklere bakar mısınız be? Çok güzel değil mi?
Bak çok iyisin ha. Ana.
Dur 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 dur. Alo. Himmet abi. Bir şey yapamıyor. Ah be, şurada bir menemen güzel gider ha. Açılıyor mu? Aa açılıyor. Aç. <coughs> Afiyet olsun. Kapat lan şunu, kapat lan. Üf.
O ne la? Aa, karga mı lan bu? İyi, iğrençsin baba. Ramazan ayında bunu açayım. Bak Ramazan ayında bunu açayım. Oğlum bir şey konuşuyoruz, bir dur. Bak Ramazan ayında ben burayı açayım. Tamam mı? Bunu görün baba. <laughs> Tamam mı? Orucu açmamış olalım. Şunu demezseniz ben bir şey demiyorum. Bence gayet iyi yenirdi. <laughs>
Ya hadi biz.
Bunu deme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Oğlum bu adam sinirleniyor mu? Bu buradan ses geliyor baba. Alo. Hani? Buradan ses geldi lan. Açayım mı? Açıyorum. Allah'ım yarabbim. İnşallah şöyle güzel bir kuru fasulye çıkar içinden. <laughs> Devam ediyoruz. Bismillah. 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 Ah, lan yavaş açsana kapıyı man man. Bu ne lan? Ne, ne biçim bir eve girdik ya, bu ne abi? Abi kurban bayramına mı denk geldik? Bu nedir? Ne? Ha şunu al. Ha alayım. Bolt F. Allah! Bu ne? Nereden düştün lan sen? Abi bunun yüzüne, editör bir yüzüne zoomlasana. Bunun yüzüne baba. <laughs> Biri iyi geçirmiş ha. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? Ödüm koptu chat. Chat gülmeyin bak, sabahtan beri gülüyorsunuz ha. Vallahi korktum lan. Sen nereden düştün oğlum? Al alıyor, alabiliyor muyum? Alamıyorum. Bak yüzüne bak, Allah'ını seversen şunun yüzüne bak. Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Devam ediyoruz abi. Burada bir şey yok ya. Ben onu ne yapacağım? Bir şey açacağım ondan ben. Şu, şu do dolabı falan mı açacağım? Aa vallahi dolabı açacakmışım ha. Kullan baba. Okay, yes, okay, oh yeah. Ha ha. Ben bu dolabı bilmiyordum bile var ya. Aha video. Tamam ya. Bu bizim video baba. Şimdi geri gideceğiz arkadaşlar büyük ihtimal. Aha. Anahtar lazım. Ya bir de onun anahtarını arayayım dur. Geri. Abi her yerden ses. Yukarı çıkayım mı? İyi ki doğdun İlhan'ım. <laughs> Allah. Bahar teşekkür ediyorum, sağ olasın beş yüz yıldız için. Abi çıkayım mı yukarı? Çıkayım mı lan yukarı? Abi ölüyorum burada, ölüyorum. Çıkayım mı yukarı chat? Şöyle yapacağım bir saniye. Bir saniye şunu bir ayarlamam lazım bir saniye. Yukarı çıkayım mı chat? Siz onu deyin bana. Yukarı çık diyenler. Abi altıma ediyorum lan. Yukarı çık diyenler. Heh, şimdi chat'i görüyorum. Daha demin göremedim chat'i.
Abi biri koşuyor mu yok? Çıkıyorum lan vallahi yukarı çıkıyorum ha. Tövbe bu ne biçim psikopat bir ev abi. <laughs> Çıkıyorum vallahi çıkıyorum. Bismillah. Bu ne lan? Bu ne lan? Aa yukarıda bir şey yokmuş abi. Bak sakın kımıldamayın, yemin ederim var ya oyunu kapatırım. Sakın kımıldamayın lan. Teybi geri götüreceğim ama şimdi yukarıya da bakayım dedim. Bunlar canlı değil değil mi lan? Himmet abi.
Dayı ne diyorsun am?
Tövbe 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 tövbe. Götlerini başlarını açmışlar burada. Mankenlik taslıyorlar. Bir şey yok, tamam aşağı iniyorum. Tamam. Gözüm yukarıda kalmadı abi. Yok çıkma diyor. <laughs> Çıktım vallahi. Geri videoyu şey yapacağım değil mi? Burada gir gir gir. Oğlum bu kapıdan ses geliyor. Ben bu kapıdan mı gireceğim içeri? Kimse yok. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Video seyredeceğim. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat oğlum. Lan kapı. Ha, kapat kapat. Tamam. Şu videoyu bir takalım bakalım neymiş abi. Dur bakayım. F. Sok bakayım. Videoyu sok içine. Tamam. Şey video demişim. Teybi sok. Ağaçların kırmızı çıkarsa var ya bayılırım abi. Evet. Çok güzel bir videoymuş. Ee? Ha bir şey geldi. Dur bakalım.
Boo.
Ha?
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Bunlar bu eve gelmiş önceden bence.
Speaking of which, make sure the sound is right this time.
Önceden bunlar bu eve gelmiş, bu evi incelemişler bence.
I don't want to repeat Camarillo.
It was two fucking years ago.
I don't do A D R.
Aa benim lan. Anne. Kameraman benim.
This guy?
Video izliyorum.
Not feeling it.
Tamam tamam lan.
Just don't be surprised if we have to make a change.
Eski zamanlarına önceden.
New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the inside.
Bak gördün mü abi? Kameraman benim.
Just like we always do.
Yani videoyu oynuyorum bir şekilde. Tamam okey anladım tamam.
Try to say the show's name this time, okay?
Tamam konuşma lan, gir içeri.
No problem.
Gir gir.
Tonight on Sewer Gators.
Gir lan gir işte.
Another worthless fucking shithole.
Kapıyı açıyorum ha.
Static.
Kapı gitti oğlum. Kapı gitti kapı. Dur bakalım. Dur bakalım ne yapacaklar dur. Bunlar ölür mü? Bir yerden dolabın içinde mi çıkacak? Biz nereye geldik? Pitbull sesi mi? O harbiden ha.
Are we rolling?
He kameradayım he. Dedim sabahtan beri diyorum sana gitti diye. Aç.
Get out of the way.
Oğlum açamazsınız lan. Vurma vurma vurma. Geri zekalı ne vuruyorsun lan öyle?
After you.
Resmen geldik dedik adama. Bismillahirrahmanirrahim.
So, why are we in hell this time?
Abi dikkatli olun. Vallahi pitbull gibi biri, birinden ses çıkıyor içeride.
Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Nereye geldiğimiz belli değil chat. Yemin ediyorum var ya.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Küfür etme.
Ken sub, Pete. Not anchor.
Arkadan biri gelmesin.
What's that?
Nothing.
Ne oldu lan? Oğlum konuşmayın, evde ne konuşuyorsun? Sessiz olun lan biraz.
Story, Andre.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Benim gezdiğim yer bak. Benim aynı koridordan geçmişler tamam.
The usual.
Buraya gelmişler. Bunlar herhalde polis molis mi?
How long did you say this place has been abandoned?
Three years.
üç senedir kimse oturmuyormuş burada. Tamam. Aa mutfak bak.
Clancy, get a shot of this. Make a great cutaway.
Abi bunlar yeni gelmiş. Bak fasulye de burada.
So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Bak aynısı.
Not hillbillies, the Bakers.
Bak görüyor musun?
Jack and Marguerite Baker. And they were quiet, not backward.
Ulan dolabın içindeki bunların cesedi olmasın.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Çeksene bir dolabı açayım.
Bad seed, apparently.
Yo. Aa.
Ah, shit.
Ne oldu lan?
I knew I should have worn my good shoes.
Yeni ayakkabımı giymeseydim keşke diyor. Kirlendi diyor.
Shit.
Ne oldu lan?
Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop.
Eski zaman ya arkadaşlar ondan.
Andre, what do you think?
Mal resim çek diyor ya.
Andre?
Andre! Ulan!
Andre!
Andre nerede lan?
Andre!
Andre! Lan!
Clancy, you see where Andre went?
Vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim. Altıma sıçıyorum.
Where is he?
Andre!
Unfucking believable.
Neredeydi lan? Daha demin buradaydı bu.
It's the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Vallahi abi yanımdan gitme. Vallahi billahi kafanı kırarım ha. Andre neredesin oğlum? Gel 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 geliyorum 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 geliyorum. Vallahi gitmem. Andre. Oğlum mal mısın? Nereye gittin lan? Arkamdan çıkma vallahi kafanı kırarım ha. Andre yok lan. Daha demin yanımızdaydı adam. Nereye gitti bu? Allah.
What the fuck was that?
Aç vallahi ben açmam. Sen aç.
Did you hear that?
Vallahi sen aç. Aç aç. Ben açmam. Bismillahirrahmanirrahim.
Andre? Where the fuck is he?
Gir gir. Vallahi ben girmem, sen gir. Andre.
Andre, where are you, man?
Yok lan Andre yok lan burada. Arkadan gelmesin, kapıya bakıyorum. Andre yok. Nereye gidiyorsun lan? He Andre oradan girdi he.
What the hell?
Ne var lan orada?
You gotta be fucking kidding.
Oha kapı açtık. Vallahi kapı açtık. Adamsın lan.
All right, new deal. We, we find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar, Andre'yi bulacağız. Vallahi yerdeki ölüler yok ya, hayvandı ya. Aman dur şundan gideyim ya dur. Şimdi kaybolacak, bir de bununla uğraşmayayım. Ha tavuklar diyor harbiden. Allah belamızı versin, nereye girdik ya. Bak şimdi kapı nereden açılacağını biliyor. Video bitsin ben direkt oraya gideceğim ha. Sen önden git baba.
You first.
<laughs>
Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Git lan.
So, uh, first.
Görüyor musun ne diyor? Sen aşağı in, güzel çekim olur diyor. Aşağıdan beni böyle çekersin diyor. İnerim lan, senden mi korkacağım? İniyorum. İniyorum bak bak. Dikkatli ol ha. Görüyor musun beni? Oğlum ne?
What do you see? What is it?
Bok göremiyorum. Gel gel. Anne. Andre burada, gel gel. Andre. Andre. Oğlum. Hot. Hadi lan. Uy, anam geliyor geliyor geliyor. Arkada biri var. Sıçtık abi. Sıçtık, geçmiş olsun. Video bitti. İnelim mi oraya? Aynı yere inelim mi? Aa vallahi video bitti. Bak buradan geldik. Burada bir düğme vardı. Bak burada. Çekiyor. Bak. Yemin ederim sıçtık ya. Vallahi. Gireyim mi? <sighs> Andre'nin selası okundu. Okundu okundu. Giriyorum vallahi. Vallahi giriyorum ha. Abi ya. Abi ya. Adam aşağıda ya. Aa, anahtar. Backdoor. Vallahi aşağı. Aa aşağı inemiyorum zaten. İnemiyorum. Merdiven yok. Aşağıda kal oğlum, geber. Anahtar buldum. Bu nerenin anahtarı? Neresi kilitliydi? Aa bak burada bir şey var. F harfi.
Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Aa, ışık var. Dur geliyorum geliyorum. Abi çok kork. Allah belanı. Hadi canım. Banyodan ses geliyor. Banyodan ses geliyor. Abi vallahi ses geliyor. Ben buraya nasıl gireceğim şimdi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et. Bu ne biçim ortam böyle? Bu ne? Ha kurşun. Uy, silah olsa ne güzel olur lan. Kapat şunu. Abi bu ne lan? Abi iğrenç. Öldürdüğü insanlar mı? Lan bir silah yok mu ya? Kurşun buldum vallahi bak. Bana silah lazım. Bu ne abi? Ne yapmış bu bunlara be? Neyse. F. Kitap. Blank bir şey yok, tamam. O ne biçim kapı? Aşağıya giden kapı. Anne. Ha burada da kurşun var herhalde. Alttan ses geliyor. Yemin ederim alttan. Su sesi mi kesildi? Yok. Alttan ses geliyor. Evin altından ses geliyor. Bak. Ya duymuyorum deme ya. <laughs> Chat duymuyorum. Aha gitti. Allah'ım sağ olasın. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi kitle. Oh. Şimdi buradan çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum. Oh vallahi çıkmadı. Bunları alamıyorum. Ee, dolap açılmıyor. Oğlum bu ses ne ya? Kimi sürüklüyorsun oğlum aşağıda sen? Geri mi gideceğim ki? Geri gideceğim herhalde. Bak vudular halen burada. Vallahi bu yukarıda. Vallahi bu yukarıda. Oğlum. Hadi canım ya. Hadi canım ya. Abi pozisyonunu değiştirmiş ya. Fantazi mi yapıyor oğlum bizden? Pozisyonlarını değiştirmiş ya. Bak bak bunlar buraya bakıyor.
Niye bunlar? Bunlar öbür tarafa bakmıyor muydu ya? Duvara bakmıyor muydu bunlar? Dur anahtar çıkabilir, dur. Alamıyorum. Anahtar lazım bana. Ben bu anahtarı nereden bulacağım baba? Abla anahtar var mı? Anahtar. Key. I need the key. Abla sıçtık vallahi sıçtık. Ablalardan da bir şey çıkmadı. Chat gülmeyin gözünüzü seveyim ya. Altımı ediyorum yemin ediyorum. Hiç sevmiyorum ama sizler için yapıyorum ya. O ses ne? Ha. Lan! Sandalye mi düştü? Ben ne diyorum, ne oluyor? Lan lan lan! Bu yukarıda mı? Nereden geldi lan bu? Anne. Abi kafayı yiyeceğim. Her yerden ses geliyor. Abla sen nereden düştün? Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aha. Aha. Dur anahtar. Vallahi açtım. Vallahi açtım. Dışarı çıkıyoruz.
Welcome to the family, son. Still. We gotta get the hell out of here.
Beni öldürmemiş videoda. Aa geliyor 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 oğlum, geldi geldi, arkana bak arkana bak. Evet. Bitti mi oyun? He. Bu oyunu satın alıp oynayalım mı arkadaşlar? Gerçekten çok güzel bir şeye benziyor ya. Bu serüveni hep beraber Ramazan ayında çözebiliriz belki ha. The Resident Evil Ambassador Program diyor. Üf, güzeldi lan. Gerçekten hoşuma gitti ha. He chat ne diyorsunuz? Alınır değil mi? Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için benimle beraber. Resident Evil yedi Beginning Hour diyor. Oynanır lan. Anahtar var abi. Lan çıkamadık ki. Altıma sıçtım. Ödüm koptu. Arkadan birden bir ses geldi. Güzeldi ama bayağı eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir inşallah. Ananı. <laughs> Ödüm koptu lan yemin ediyorum var ya. Ama arada sırada böyle korku oyunları gerçekten çok güzel oluyor. Siz de zevk alıyorsunuzdur büyük ihtimal. P U B G, P U B G, P U B G bir yere kadar. Vallahi korktum altıma ettim. <laughs> Yemin ederim abi sıçradı. Ben de korktum. Arkadan birden bir ses geldi dedim ne oluyor? Ama gerçekten güzeldi. Devamını istiyoruz değil mi chat? Bu nedir abi ya? Ama gerçekten çok güzel oyun yani. Ee, bu belki oyunun ortasında bir yerde herhalde bilmiyorum ama böyle bir deneme şeyi koymuşlar. Onu indirdim direkt. Full oyunu da indirip oynayabiliriz arada sırada. Böyle bir hikaye gibi olur. Bakalım nereden çıkacağız, nerelere gideceğiz gibi. Çünkü bayağı isteyen var. Güzel olur değil mi? Gerçekten çok güzel olur. Bak Ya bunu hikaye modunda böyle yavaş yavaş oynarız ya da değişik değişik korku oyunları böyle işte tadında bırakacağım. Aynı bunun gibi mesela oynadık böyle güzel korktuk, şimdi başka bir oyun. Ondan sonra başka bir oyun. Ondan sonra başka bir oyun yapabiliriz abi. Bu tamamen size kalmış bir şey.